Hadi hisset bu hislerimi. Beşiktaş sen bizim her şeyimizsin. Siyahla beyaz ortak olmuş, Kartalın aşkı böyle doğmuş. Hadi hisset bu hislerimi, hadi hisset bu hislerimi. Beşiktaş'ım ne zaman durmuş, Kartal uçup kalbime konmuş. Hadi hisset bu hislerimi, hadi hisset bu hislerimi.
Bir kez daha teşekkür ederiz. Bir kez daha hayırlı uğurlu olsun camiamıza. Hem Keny Arroyo hem de Elan Ricardo için.
Dün itibariyle ara transfer sezonu bitti. Ama biz hız kesmeden önümüzdeki sezonun hazırlıklarına başladık. Değerli Beşiktaşlılar, göreve geldiğimiz günden itibaren her konuyu belirli bir plan çerçevesinde ve adım adım ele aldık. Önce teknik direktör konusu çözümlendi. Hocamız dünya futbolunda önemli bir yeri olan saygın bir spor insanı. Ferguson'un yarattığı doksanlar jenerasyonunda yer alan çok başarılı bir spor adamıyla çalışıyoruz. Aynı yapılanmayı burada birlikte yapacağız. Kendisiyle birlikte üç önemli yardımcısı da ekibimize katıldı. Molde'de teknik direktörü olarak iki şampiyonluk ve iki kupa zaferi yaşamış Erling Moe, Manchester United'da on beş yıl kaleci antrenörlüğü, kaleci antrenörü olarak görev yapan Richard Harris, yine Manchester'da yedi yıl uzman analist olarak görev yapan Tom Green kulübümüzde göreve başladı. Bize büyük katkılar vermeye başladılar bile. Ayrıca yardımcı antrenör olarak Liverpool başta olmak üzere uzun yıllar İngiltere'de görev yapmış Mike Marsh da bugün aramıza katılıyor. Bahsettiğimiz şekilde scout ekiplerimiz de bizim için çalışmaya başladı. Kuzey Avrupa ve Amerika ligleri için John Wick ismini sizlere duyurmuştuk. Kendisi Haaland başta olmak üzere çok sayıda yeteneği keşfeden kişidir. Ayrıca buradan ismini ilk kez paylaşacağım yeni scout şefimiz Eduard Graf ile de sözleşmemizi imzaladık. bir Mart itibariyle aramıza katılacak.
Değerli basın mensupları, futbol, bizim futbol aklı dediğimiz şey bir kişi değil, bir sistem. Bizzat benim başında olduğum ve profesyonellerden kurulu bir sistem. İcraatlarımızı bu şekilde yapıyoruz. Transfer operasyonları için hocamız öncelikle kendi gözüyle eksiklikleri e, tespit edip e, öyle karar vermek istedi. Takımla ilgili raporunu öyle hazırladı. Ayrılacak oyuncuların kararı da bu rapora göre verildi. Üçü yabancı dört oyuncumuzla yollarımızı ayırdık. İki, iki yeni oyuncu aramıza katıldı. Bu sporcularımız çok potansiyelli ama çok da genç çocuklar. Bambaşka bir kıtaya ve kültüre geldiler. Burada büyük başarılar yaşayacaklar. Alışma süreçlerinde taraftarımızdan kendilerine gerekli sabrı ve e, desteği göstermelerini rica ediyorum. Onlarla birlikte şampiyonluklar yaşayıp, kupalar kaldırıp büyük başarılara imza atmak istiyoruz. Bildiğiniz üzere Amir de tamamen hazır bir şekilde yuvasına geri döndü. Takımımıza çok katkı sağlayacak. Bu vesileyle Spor Bakanımız Sayın Osman Aşkın Bak'a, Rize Spor Başkanı Sayın İbrahim Turgut ve Teknik Direktörü Sayın İlhan Palut'a buradan çok teşekkürlerimi iletmek isterim. Kaptanlarımızdan Mert Günok ile iki yıllık sözleşme yeniledik. Bu durumdan da çok memnunuz. Masuaku ile olan sözleşme uzama maddesini de karşılıklı iyi niyet esasıyla ortadan kaldırdık. Oyuncumuzun yükselen form, durum, form durumundan da çok memnunuz. Kendisine teşekkür ediyorum. Değerli Beşiktaşlılar, genel kurul öncesi sizlere verdiğimiz bir sözümüz vardı. Bu iki yeni transferimiz iki önemli iş insanının destekleriyle yapılacak demiştik. İşte bu oyuncularımızı bu şekilde kadromuza kattık. Kendileri bize transferlerde ilgili ikişer milyon euro olarak bütçe vermişlerdi. Transferlerden birini bu bütçe dahilinde yaptık. Ancak diğer transferimiz verilen bütçenin üzerinde tamamlandı. Bu kısım için de görüşüyoruz. Bizi kırmayacaklarına ve olumlu bir sonuca ulaşacağımızdan da eminim. Kulüp profesyonellerimiz de bu ödemelerin UEFA ve T F F standartlarına göre doğru şekilde alınabilmesi için gerekli çalışmaları yapıyorlar. Sonuçta yaptığımız her iki transfer için de Beşiktaş'ın kasasından bir bedel çıkmayacak. Beşiktaş'ımıza kaynak sağlayan değerli iş insanlarına desteklerinden ötürü burada çok teşekkür ediyorum.
Seçim sonrası kulübe geldiğimizde ve işlerin içine girdiğimizde beklediğimizin iki katı kötü bir tabloyla karşılaştık. Maddi konulardan öte bir durumdan bahsediyorum. Futbol şubesi dahil kulübün birçok departmanında bir kaos ortamı vardı. Her yerde çok başlılık vardı. İlk akış, iş akışları tamamen bozulmuştu. Şöyle ki geçtiğimiz on bir ayda satın alma prosedürlerinin yok sayılmış ve ihale süreçlerinin yerine getirilmemiş olduğunu gördük. Biz ilk yönetim kurulu kararımız olarak özellikle son bir yılın bağımsız denetim firmasını inceleme kararı aldık. Bu amaçla K P M G firmasıyla anlaştık. Ayrıca denetim kurulumuz da bize kısmen raporlarını iletti. Özellikle stadımızın ışıklandırma ve çatı membranının yenilenme konularıyla ilgili fahiş bedeller tespit ettik. İhalesiz alımlar gördük. Bu mevzularda bazı kişiler tarafından bireysel kararlarla satın almalar yapılmış. Öyle ki kulüp C E O'muzun bile süreçler tamamlanıncaya kadar haberi olmamış. Bilmenizi isterim ki bu sabah bu konular için savcılık başvurumuzu yaptık arkadaşlar. Bunlar Beşiktaş'ımıza yakışmayan işler. Ayrıca özellikle altyapı ve amatör branşlarla alakalı tarihi zararlar göze çarpıyor. Örnek vermem gerekirse, voleybol ve handbol branşlarındaki sıra dışı durumu sizlere aktarmak istiyorum. Bu süreçte handbol branşımızda on milyon T L zarar seksen sekiz milyon T L'ye çıkmış. Yine voleybol branşımızda aynı süreçte üç milyon T L'lik zarardan yüz milyon T L'ye ulaşmış. Takımlarımızın performansında ise kayda değer hiçbir değişiklik olmamış. Tüm altyapı ve amatör branşlarımız için bu sürede yüz dört milyon T L zarardan yedi yüz dokuz milyon T L'ye zarara ulaşılmış. Bu konuların peşini asla bırakmayacağız. Denetim kurulumuz da futbol dahil tüm transferler için hem ilgili eski yöneticilere hem de ilgili takımlara başvurularını yaptı. Beşiktaş'ta harcanılan her kuruşun hesabını bulana kadar devam edeceğiz. Biz de harcadığımız her kuruş, her kuruşun hesabını teker teker vereceğiz. Değerli Beşiktaşlılar, bilmenizi isterim ki Devraldığımız kulüpte bırakın bütçeye uygun hareket etmeyi, en ufak bir bütçe planlaması dahi yapılmamış. Tüm alanlarda çılgınca harcamalar yapılmış. Borç bir yılda sekiz milyar T L'den yaklaşık on beş milyar T L'ye çıkarılmış. Önümüzdeki üç yılın tüm gelirleri kullanılmış. Bu şekilde devraldığımız bir kulüp var. Geldiğimiz günden itibaren tüm ödemeleri kendi kaynaklarımızdan cepten karşıladık. Bu durum bir süre daha bu şekilde gitmek zorunda. Sadece futbol takımımız için Mayıs ayından yıl sonuna kadar ödenmesi gereken toplam kırk beş milyon euro yükümlülüğümüz var. Hem de hiçbir yeni harcama yapmaksızın. Değerli Beşiktaşlar, gelir getirici projelerimizi acilen devreye sokmamız lazım. Her zaman söylediğim gibi mali açıdan düze çıkmamızın ana yolu gayrimenkul projeleridir. Maalesef ki gayrimenkul proje geliştir, gayrimenkul geliştirme projelerinde e, rakiplerimizin en az iki üç sene gerisindeyiz.